Ya da aynıyız, pardon tamam.
Milli Müdafaa. Milli Müdafaa taburu neredesin? Ses ver. Toplan.
Emrinizdeyiz komutanım.
Yüzbaşı Rich. Gel buraya.
Nasıl?
Tamam mı? Devam mı?
Devam komutanım.
Devam!
<laughs> Hadi devam o zaman.
Let's go!
Çağrı, lanetli bölgeyi temizleyelim mi?
Emredersiniz komutanım.
<laughs>
Laneti kim bozmak için?
Bekle bizi lanetli bölge. Abi kaç kişi geliyor?
Gelin gelin.
8.
Siz varken biz yoktuk. Yok. Siz varken biz... Evet. Şimdi biz varız. Şimdi biz varız. Siz yok olacaksınız.
Siz yokken biz varız.
Şimdi biz varız. Siz yok olacaksınız.
Allah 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 Allah. Koşun lan.
Çağrı beni havada bırakmayaydı güzel olacaktı.
İhanet yap. Komutanım bana silah lazım.
Kardeşim UMP var burada.
Buldum komutanım.
Ölmeyin ölmeyin ölmeyin.
Allah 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 Allah. Hayır.
Adam beni duvar arkası
Ah ay ay ay. Ay Çağrı neredesin?
önüne hemen.
Ya ay. O kadar giderken.
Bir adamımızı kaybettik. Ah, lan girdi. Ah. Ha, tamam geldi. Ah bana sıkıyor.
Aynen lag girdi bana da.
Kaç.
Tebrik ederim komutanım.
Lan kastı kastı.
Komutanım başka yerde sıkan var.
Kastı kastı.
Çağrı bir dakika.
Düşürdüm komutanım.
Al onu al onu al onu.
Biri merdivende bir canavar. Merdivendekini vurdunuz mu?
Bir olan var
Vurdum vurdum, o düştü.
Kanka saldım yanına bir tanesi.
Arkaya dönelim, arkaya dönelim.
mı? Yok.
Geldim geldim geldim. Arkanızdayız komutanım. Allah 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 Allah.
Anam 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 ölmeyin.
Allah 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 Allah.
Yanımda İsmail Yüzbaşı.
Saldırın. Yok oldular komutanım.
Burada burada içeride.
Burada biri burada. Burada biri.
Geldim. Hayır ben de düşmedim.
Helal.
Son anda. Kit basıyorum ben. Ben kit basıyorum.
Kit var mı Enes?
Bekle, burada ses var.
Kankam var kitim kankam. Kankam çok atar yaptık. Kanka içeride içeride. Onu vurdun mu? Yeleğim yok ki, ben de diyorum niye ölüyorum.
Burada. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Geldim.
Benim komutanım. Al işte. Ya bu niye hep ben ya? Hep ben hep.
Komutanım MK ister misiniz?
Mutant mı?
Yeni bu. Evet komutanım.
<laughs> Mutant alırım yoksa almam. <laughs>
Alırım bir dal.
Çağrı bana bir kit ver.
SKS de vardı. SKS.
Çağrı bana bir kit verin Çağrı.
Ben ve MK Mutant.
Gel vereyim gel Enes.
Hop.
Buyur.
Enes aldın mı? Gel.
M416 bıraktım. Ondan sonra bunu böyle.
Benim yelek yok. Ben de diyorum niye ölüyorum.
Gençler 556 bıraktım.
Alayım.
Vallahi İsmail ben biraz çalayım.
Allah.
Ah 70 tanesini çaldım, 140 tanesini çaldım.
Allah. Ya savaş ya ölüm. Allah Allah Allah.
Kar isteyen var mı?
Alırım.
Aa, ben alayım.
Ama
At bana QB'yi sen.
Neyse ver çağrı.
sen kullan sen.
Ver çağrı.
Ya al al, kullanmıyorum ben. Ben sevmiyorum.
Ses var arkada.
Nefret ediyorum hatta. Aha.
Geldim.
Gel.
Komutanım geliyor.
Helal.
Çağrı scope var mı kanka? Varmış. 4x isteyen var mı? Al kankam 4x attım buraya.
Allah M24. Buraya SKS bıraktım.
Ha drop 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 drop. Çok yakın drop.
I got supplies.
Ya.
İbrahim abi gidelim mi? Çok yakın.
Drop mu?
Aynen 175'ten. Hadi gidelim.
Burada kar 98 var.
O kadar yakında değilmiş. Uzakmış.
Hani yakındı be?
Kar şey.
Uzakmış.
Çağrı gel. Çağrı gel. Kar 98 var.
Yok yok ben.
Abi birisi var lan. Hayır.
Ha.
Gel, gel.
Komutanım yok.
Komutanım.
Arkada mutant var, alacak var mı?
Kim lan bana sıkan?
6x var onun da.
6x var.
Lazer neymiş la bu?
6x var evet burada.
Alabilirim ben.
Bomboş.
Bu dropta.
Şu yere.
Benim
Bu kutuda.
Ben çok uzağım ya.
Kardeşim böyle yapayım o zaman.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam.
Ha pardon, üstüme alayım ya. Niye şey yapıyorsam ben de Allah'ım ya. Tamam oğlum, komutanlar da bazen hata yapabilir.
ay, ay, ölmeyin ölmeyin. Adam var.
Komutanım elinizde
Helal. Güzel.
Buyur asker.
bölgesi bulunmaktayızdır. Şehit vermeden.
Ben buraya lazer attım, alacak var mı?
Zayiat yok, zayiat yok. Sen ölürsen herkes ölür asker.
Lazer attım.
O değil de.
Ölen ölür, kalan kalır.
I got supplies.
O silah lazeri. Onu bir alsana. Asker.
Oo.
Asker onu bir al. Hop araba.
Ben sana alırım abi.
Araba sesi duydum.
Ben alacağım.
Ay, araba araba.
Ama
Enes alıyor mu? Alayım ben. Aldım tamam.
Şey vereceğim mi?
Ha, tamam onun için zaten İbrahim abi.
Tamam tamam.
Geliyoruz.
tamam.
Tutamak, M4 dipçik ve lazer alırım.
Ha burada SKS var, istersen alacaksan.
Bana kompansatör lazım.
Yok, bende MK ve M762 var.
Ha tamam.
Buraya boş bıraktım. Bir iki tane.
Ama bana da şey lazımmış. Kask 2 level en azından.
Ne?
Komutanım gelin komutanım.
Tamam.
SLR var düşünen varsa.
Ben bir
Ya
Eyvallah.
Uzun şarjör var mı?
İsmail 6x al.
Efendim abi. Sağ ol abi. 4x isteyen.
yok. Buraya lazer attım. Silah lazeri İbrahim abi.
Ha.
olmayan burada
I got supplies.
Silah lazeri. Eyvallah.
Bende 5 tane var. Abi burada bir tane daha MK47 var.
Baş parmak tutamağı bıraktım yere.
Alacak olan varsa. Burada kit var.
Ben bir kompansatör lazım.
I got supplies.
Başka hiçbir şey gerek yok şu an.
Oo. Şurada şey vardı. Bana şu an M24'de her şey lazım.
Buraya uzun uzun şarjör atmıştım aslında.
Şunu alayım.
Alabilirsin.
Tamam.
yok yok.
Dipçik ve şarjör.
Tam oldu da bir tek kola var lazer.
Ne alayım?
Çağrı burada şey var kanka.
Tamam.
Kar var burada.
4x 4x istemeyen varsa atıyorum.
Var.
Attım.
At at. Hadi çıkak biz buradan bence.
MK var.
Alandayız ya. Hatta ortasıyız. Şimdi bu bootcamp'tekiler hep buraya gelecek.
Benimki niye kendi kendine yumruk atıyor?
Görev yerini terk etmek yok asker. Sen ülkeni bırakıp gidebilir misin?
Adam Hayır.
Vatan haini sen.
Abi benimki kendi kendine yumruk atıyor.
Aga be.
Ha tamam.
Takılıyor arada öyle.
Burada çanta 3 var.
I got supplies. I got supplies.
Alayım ben onu.
Biraz gün geliyor.
Kompansatör var mı fazla?
Yok. Burada ağrı kesici var ya. Oh. 6x ayarına bak. 6x, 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 6x.
İçeride 2x kullanacağım ya.
Neden mi atıyorsun ya?
Benim ayarlarımın hepsi gitmiş ya. Silah ayarlarımın.
Ses var.
Geldim.
Geldim. Komutanları adam da yandı.
İşte adam gibi adam. Komutan.
Kar 98'e bak.
Yok.
Sis çöktü gene ya. Burada 3x var.
Dikey tutamak var. Dikey tutamak işinize yarar mıydı?
Ben buldum abi. Pardon komutanım, çok özür dilerim.
Hızlı şarjör lazım bana.
Uzun şarjör.
Ve evet, bir de yanaklık.
Bakalım. Yanaklık.
Mermilik vardı aslında.
Aşağı iniyorum ben.
M24 var.
Kardeşim burada normal bir uzun şarjör var. Alamıyorum. Komple doluyum.
I got supplies.
Geldim abi. Geldim.
Bu ne?
Tamam. Şimdi bir tek yanaklık kaldı. Ondan harici fullüm ben.
Çağrı.
Efendim.
Gece CS oynayalım seninle.
Aha buldum.
Okey.
Tamam.
Tamam. İsyan yapalım ya.
Tabur toplan.
Yine alan yerini terk ediyoruz.
Toplan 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 toplan.
Merkezden haber mi geldi?
Evet, aşağıda hangarda toplanıyoruz. Çabuk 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 çabuk.
Evet, evet, harika, harika, harika. İşte bu. Biz Milli Müdafaa Taburuyuz ona göre. Bravo. Bravo.
Hop.
Motivasyon önemli. Şimdi görevimizi açıklıyorum.
Buyurun.
Önce biraz.
<laughs>
Şimdi adamların pozisyonlarını belirliyoruz. Adamlarla birebir mücadeleye giriyoruz ama akıllıca mücadele ediyoruz. Adamlar zaten bizi gördüklerinde yapacakları tek şey şu.
Abi,
Bu yani. Başka bir şey yapamayacaklar.
Haklısınız komutanım.
Evet. Ondan sonra biz de onları vurduktan sonra bu haritanın sahibi biz olacağız. Ve sonuç. Ses var.
Ay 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 ay.
abi bunu yaparken ölmek.
Hop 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 hop. <clears throat> Burada.
Komutanım rush.
Bunu yaparken
Raş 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 raş.
Korkanın çocuğu olmaz. Koş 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 koş.
solda
Gel gel. Solda solda solda.
ayak sesi var.
Kime sıkıyoruz lan? Lan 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 lan.
Komutanım.
Ben size ne dedim?
Tamam, çok güzel.
Buraya bir.
Ben hemen şunları.
Aha aha. Delirdi.
Pozisyonunu koru asker.
Ölmeyin ölmeyin. M24 var bunda.
Pozisyonunu koru.
M24 isteyen var mı?
M24 alırım.
Al kanka bunu da.
Bende var.
Bana bir kompansatör lazım. Başka hiçbir şey gerek yok.
Şunda vardı önceki rutaya sanki.
Rakip bize hain bir pusu kurdu.
Allah rızası buraya.
Abi.
Ama Milli Müdafaa Taburu bunun da üstesinden gelmesini bildi. Evet, lazerlerle sisli havada.
Komutanım baskın yapamaz.
Efendim buyurun, buyur asker.
Komutanım siz varken kimse bizi öldüremez.
Evet, evet asker, harikasın.
Hı, buldum. Burada otomatik sürücüsü var. İbrahim abi alacaksan. Komutan alacaksan.
Hop, hayır. Savaş bizi çağırıyor. Kan kokusu.
Allah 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 Allah. Gelin lan buraya.
Komutanım son 5 kişi kaldı.
Bizi biraz bekleseniz
Evet, toplan takım.
Milli Müdafaanın keskin nişancısı benim.
Boost'u fulle.
full zaten şu an.
Ben erkenci davrandım, fullledim.
Güzel.
Terfi alabilir miyim komutanım?
Terfi.
Ne bu bakayım?
Emir elim Çağrı. Seni çok severdim Çağrı. Ama babanı daha çok. Evet, burada burada. O.
Ay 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 ay.
Komutanım gidiyor.
Terfi öldü.
Ay, ay, ölüyoruz ölüyoruz.
Harika. Evde de var. Evde de var. Gençler burada da var.
Çağrı seni çok Allah'a emanet tutuyorum biliyor musun?
Öyle mi?
<laughs> Valla annem bir S gelebilir.
Dikkat et. İsmail dikkat et.
Tamam.
Evet.
Ben gidiyorum oraya kankam, yardım.
Taktik taktik. Hayır. Bomba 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 bomba.
Ayak sesi. Ses var.
Önce bomba. Önce bomba.
Nope nope no push.
Evet, bombayla gözünü korkuttum. Kapıyı açtım.
Abi girme, abi girme.
Biz bekle biliyoruz ya.
Komutanım.
Komutanım Allahu Ekber. Oo.
Evet.
Lan!
Sakin.
Adam öldü, adam öldü.
Bravo asker. Bravo. Bravo. Her zaman ciddiyet. Evet, sis dağıldı. Son 3 kişi.
Herkes yerine, herkes yerine.
Artık sniper yeteneklerimi görebilirsiniz.
Evet, yağmurlu hava, zorlu hava koşullarına karşı mücadele ediyoruz. Öncelikle hiçbir şey yoktu. Sisli hava derken yağmurlu hava. <clears throat>
Adamlar korkmuştur be.
Bu harita bizim lan.
Birçok rakibimiz vardı. Birçok düşmanımız vardı. Ama kazanan sadece biz. Yat! Yere yat! Yere yat, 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 yat. Bravo.
Sürün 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 sürün.
Bravo. Sürün, sürün. Asker! Sürün. Bravo.
Ya
Bravo asker.
<laughs> Abi asker de ölmeyelim de. <laughs>
Şu an.
Devam. Devam, devam, devam. Çok güzel. Ciddiyeti bozma. Evet, etrafa doğru biraz açılmış olabiliriz ama ilk atladığımız yeri unutmayalım. İlk nereye geldik?
Kim sıktı, kim sıktı, kim sıktı?